Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi destek ve hareket sisteminden bahsedeceğiz. Bu sizin için bu yıl yeni eklenen bir konu. Ama ne yapıyoruz? Bu yeni konumuz olduğu için ön yargılı yaklaşmıyoruz. Zaten destek ve hareket sistemi adı üstünde bir şeyler tabii tahmin edebiliyorsunuz. Vücudumuzla ilgili, bizimle ilgili bir konu. O yüzden aslında günlük hayatta da işimize yarayacak olan bir konu. Ve kesinlikle böyle grafiklerle kendi oluşturacağımız hani görsellerle birlikte akılda kalıcı bir şekilde konumuzu anlayacağımızı sakın unutmayın. O zaman hemen konumuza geçelim hiç uzatmadan. Evet arkadaşlar, bugün ne öğreneceğiz? Destek ve hareket sistemi nedir? İskelet, sonuçta destek ve hareket sistemi dediğimizde bakın destek ve hareket. Yani vücudumla ilgili bir sistem bu. İşte o zaman iskelet nedir? Nelerden oluşur? Ne işe yarar? Kas nedir? Kas çeşitleri nelerdir? Ne işe yarar? Gibi konuları öğrendikten sonra da pekiştirme sorularıyla birlikte konumuzu aslında bir yandan özetlemiş, hatta anlamış olacağımızı fark ettiğimiz kısım olacak. Burada minik bir ipucuyla başladım zaten. Destek ve hareket sistemi iskelet ve kaslardan oluşur. Siz iskeletimiz de kemik, eklem ve kıkırdaktan meydana gelir. O zaman haydi bir grafikle bakalım neler öğrenecekmişiz. Destek ve hareket sistemi nedir arkadaşlar? Bunu öğreneceğiz. Sonra destek ve hareket sistemi iskelet ve kas diye ikiye ayrılıyor. İskelet sistemimizde kemiklerden, eklemlerden ve kıkırdaktan oluşuyor. Kaslarımız da 3 çeşit. Bunların üçünü de anlayacağız. Yani bugünkü konumuz bu tabloda özet şekilde var. Bunları öğreneceğiz ve konumuz tamamlanmış olacak. O zaman öncelikle şundan bahsedeyim. Destek ve hareket sistemi ne? Arkadaşlar bakın aslında adından çıkarabiliyoruz fen bilimlerinde birçok şeyi. Destek ve hareket sistemi dediğimiz bizim bir vücudumuz var. Yani buraya bir bilimcik çizeyim. Şöyle etekli, şöyle bir bilimcik kızımız olsun. Değil mi? Bizim bilimcik kızımız mutlu, gülümsüyor bize. İşte bizim destek ve hareket sistemi dediğimiz şey aslında bizi ayakta tutan, bakın yürümemizi sağlayan, koşmamızı sağlayan, oturmamızı sağlayan, yani vücudumuzun aslında tamamına ben destek ve hareket diyorum. Yani bana destek sağlıyor, aynı zamanda hareket etmemi sağlıyor. Bunlar ne? Vücudumu oluşturan iskelet sistemim ve kas sistemim benim destek ve hareket sistemimi oluşturmuş oluyor. İskelet sistemim dediğim şey de bakın bir iskelet çizeyim size. Şöyle bir kafatası oluyor değil mi? Şöyle çenesi oluyor. Şöyle kolları oluyor. Aşağı doğru iniyor. İşte bacakları oluyor diyelim. Şöyle şurası da omurgası falan oluyor. Değil mi? Bunu iskelet gibi düşünelim. Biraz tuhaf çizmiş olabilirim. Şöyle göz boşlukları oluyor. İşte bakın iskeletimiz nelerden oluşuyor? Kemiklerden oluşuyor değil mi? İşte bakın kollarımız, bacaklarımız hepsi kemiklerden oluşuyor. Bu kemikleri birbirine bağlayan eklemler oluyor. Ve bir de daha yumuşak olan yapılar kıkırdak oluyor. Sonra bunları saran kas sistemim var. Bunlar da çizgili kas, düz kas ve kalp kasından oluşuyor. İşte bugünkü konumuzun tamamı aslında bunlardan ibaret. O zaman hemen kemiklerle başlayalım. Kemik nedir arkadaşlar? Kemikler sert bildiğimiz üzere ve canlı yapılardır. Kıkırdağın sertleşmesi sonucu kemik oluşur. Yani şunu bilmemiz gerekir. Demek ki bu cümleden neyi çıkaracağım? Demek ki önce kıkırdak varmış. Bu sertleştikçe ne oluşuyormuş? Kemik. Şunu diyebilirim. Anne karnındayken kıkırdak doku kalsiyum birikmesi sonucu kemiğe dönüşür. Yani bir dipnot olarak aklımıza bulunsun. Demek ki kalsiyum benim işte kemikleşmeme sebep oluyor. Kemik oluşumuna sebep oluyor. Bu da benim için önemli bir mineral. Sonra kemikleşme 20'li yaşlara kadar devam eder. Yani ben Doğduğum andan itibaren 20'li yaşlarıma kadar böyle bir vücudum kemikleşme süreci oluyor. Peki bu kemik dediğim tabii ki benim iskeletimi oluşturan şeylerden biri değil mi? O zaman iskeletin görevleriyle başlayalım buraya da. İskelet neyi sağlıyor? Vücudumuzun dik durmasını sağlıyor. Ayrıca ne yapımında görevli biliyor musunuz? Kan yapımında görevli. O iskelet dediğimde genelde kemikler akla geliyor. Kan ne alaka oluyor? Ama öyle düşünmeyeceğiz. Bizim iskeletimiz, bakın ne dedik? Kemikler sert ve canlı yapılardır. Yani bir şeyler üretebilir gibi düşünebiliriz. Bakın buradan da bunu çıkarabiliriz. Artık yeni nesil sorularda cümlelerden yorum yapmamızı istiyor bizden. İşte böyle kelimeleri yakalayalım ve yorum gücümüz artsın. Kan yapımında görevli, bunu kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Bu maddeyi iskeletimiz vücudumuza şekil verir. Zaten vücudumuza şekil verdiğini ve dik durduğunu tahmin edebiliyoruz. Ama bir de neyi bilmemiz gerekiyor tıpkı kan yapımında görevli olması gibi. Vücudumuz için gerekli bakın kalsiyum, magnezyum ve fosfor gibi nokta noktalar kemiklerde depolanır. Bunlar ne? Kalsiyum, magnezyum, fosfor, bunlar mineral. Bu mineraller kemiklerde depolanırmış. Bakın az önce ne dedim zaten? Kıkırdağın sertleşmesi için ne gerekliydi? Kalsiyum gerekliydi. Bakın şurada söylemiştik. İşte o zaman vücudumuz için gerekli bu kalsiyum, magnezyum, fosfor gibi mineraller de kemiklerde depo ediliyormuş. Ayrıca iç organları dış etkilerden korur. Mesela ne demek istiyorsunuz öğretmenim derseniz mesela kafatasını düşünün. Kafatası kemiklerden oluşuyor değil mi? İşte kafatası neyi? Mesela beyni koruyor. Ya da göğüs kafesimiz işte kalp ve akciğerleri koruyor. Yani bu benim iskelet yapım, iskelet sistemim iç organları dış etkilerden korumasını sağlıyor. Ayrıca kemikler kaslarla beraber hareket etmemizi de sağlar. Evet arkadaşlar, bir de bir dipnot vereyim. Yeni doğmuş bir bebekte sizce kaç kemik bulunur? Tahmin edin. Tahminlerinizi yorumlara yazabilirsiniz hatta. Bakalım bilen olacak mı? Durdurun ve yorumunuzu yapın. Yeni doğmuş bir bebekte kaç kemik bulunur? Söylüyorum cevabı. Yeni doğmuş bir bebekte 300 kemik bulunurken bu kemikler yetişkin bir insanda birleşerek kaç tane kalıyor biliyor musunuz? Yetişkin bir insanda 206 kemik kalıyor. Düşünün ki ne kadar işte birleşiyor bu kemikler. Bu da bir dipnottu. İşte gelin kemiklerimize bakalım o halde. Bakın şimdi kafatası kemiği. Az önce size bu iskeleti çizmeye çalıştım. Bakın şurası kafatası kemiği beyni mesela korumasını sağlar. Bakın şurası köprücük kemiği. Şu böyle omuzlarımızı yukarı doğru kaldırdığımızda köprücük kemiğimiz daha belirgin oluyor. Böyle dışarıdan elle tutabiliyoruz. İşte kürek kemiği var. Hatta bunu sileyim daha net görün. Ha. Evet, bakın kürek kemiğimiz şurada. Şöyle üçgenimsi bir yapı kürek kemiğimiz. Bunlar bakın kaburga kemiklerimiz. Pazu kemiği diyoruz. Bakın kolumuzda pazularımız var değil mi? Hani diyoruz ya sıksana pazularını, kaslarını göster anlamında kullanıyoruz. İşte burada kolumuzda üstteki pazu kemiği. Sonra omur kemikleri. Şurada bakın omur kemikleri bulunuyor. Sonra ön kol kemiği. Şu öndeki ne diyor bak. Sonra işte dirsek kemiği, kalça kemiği. Bakın şu kalça kemikleri görüyoruz. Bakın uyluk kemiği. Burada uyluk kemiği aklınızda bulunsun. Birazdan size uyluk kemiğiyle ilgili bir bilgi vereceğim. Bakın el parmak kemiklerine bakın. Şunlar el parmak kemikleri.
Diz kapağımız, kaval kemiğimiz, bakın kaval kemiğimiz, arkadakine de baldır kemiği diyoruz ve ayak parmak kemiklerimiz, işte bunlar bizim kemiklerimiz de. Bakın kemikleri de biz yapısı ve şekline göre kaça ayırıyormuşuz? 3'e ayırıyormuşuz. Bakın bir uzun kemik, iki kısa kemik ve 3 yassı kemik diye 3'e ayırıyoruz. Bunlarla ilgili ne bilmem gerekiyor öğretmenim? Ne demek uzun kemik? Biz ne için uzun deriz? Mesela ben size 3 tane çubuk çizecek olsam. Mesela şöyle bir çubuk çizdim. Sonra şöyle bir çubuk çizdim. Ay çok da düzgün çizemedim. Böyle olsun. Bir de işte şöyle bir çubuk çizdim gibi düşünün. Çubuku değil de böyle 3 tane bir şey çizdim. Bunları sınıflayacak olsak ne deriz? Değil mi? Mavi kalemi alayım elime. Şuna uzun olan deriz değil mi? Bunları gösterecek olsak dersiniz ki bu uzun olan. Buna ne dersiniz? Kısa olan dersiniz. Buna ne dersiniz? Bu da aralarında yassı kalıyor değil mi? Yassı diyebiliriz. Aslında böyle kelime anlamı olarak düşünebiliriz. Yani ne demek bu? Şu demek, kırmızı kalemimi tekrar. Uzun kemik dediğimde boyu eninden fazla, yani boyu enine göre daha fazla olacak. Mesela şu da uzun. Neden? Bakın boyu bu kadarken eni şu kadar. Yani boyu eninden daha fazlaysa ben bunu uzun kemik diyorum. O zaman hemen diyeceğim ki mesela şu kadarsa bu, ben bunu uzun kemik diyebilirim. Boyu eninden fazla olan kemiklerdir. İçinde sarı kemik iliği bulunur. O zaman uzun kemikle ilgili bir de ne bileceğim? Sarı kemik iliği bulunuyormuş içinde. Bilmem gereken. Sonra ne örnek olarak ne verebilirim bunu uzun kemiğe? Vücudumuzu düşünün. Bakın az önce buradan şu iskeleti düşünün. Bunlardan hangisi uzun kemik olabilir? Mesela örnekleri vereyim size. Kol kemiklerim, bacağımdaki kemikler ya da parmak kemiklerim uzun kemiklerdir. Parmak deyince kısa diyebiliyorsunuz. Hayır. Şimdi göstereceğim ama buraya yazalım. Kol olur, bacaktaki kemikler olur ya da parmaktaki kemikler uzun kemiğe örnek. Neden? Bakın şimdi. Bakın parmak kemiklerine. Nasıl? Şöyle bir şey değil mi? Bu uzun. Ben buna çünkü neden uzun diyeceğim? Bakın boyu eninden tabii ki fazla. O yüzden bakın parmağımdaki kemikler de uzun kemik ya da şu da uzun kemiğe örnek ya da bu kolumdaki uzun kemiğe örnek diyebilirim. Kısa kemik ne? Kısa eni boyuna yakın olan kemikler. Mesela ben üstteki şuna uzun demiştim. Kısa kemiğe nasıl bir şey çizerim? Şöyle bir şey çizdim. Bakın şurası boyu, şurası eni birbirine aşağı yukarı yakın. O zaman o tarzdan tekrar çizeyim. Örnek olarak. Mesela buna kısa kemik diyebilirim. Boyu enine yakın. Hatta biraz fazla bile kalın çizdim bunu. Biraz daha ince bile çizebilirim. Şöyle çizeyim. Bakın işte mesela işte şöyle. Buna kısa kemik diyebilirim ben. Mesela nerede bulunur? El ve ayak bilek kemikleri ya da omur kemikleri yazalım. El ya da ayak bilek kemikleri. Mesela bunu örnek. Gelin bakın ne demek? Bakın şurada benim ayak bileğim kemiğim. Bak az önce çizdiğim gibi ya da şurada bakın el bileği kemiğim var. Bakın benim burada çizdiğime yakın. İşte bunlar ya da işte ne dedik? Omurlar kısa kemik değil mi? Şurada bakın omur kemiklerini gösteriyor. Bakın bunlar nedir? Boyu enine yakın, yani kısa kısa kemikler. Bunlara kısa kemik diyebilirim. Yassı kemik neydi? Yassı şeklinde kemikler. Yani bunun da yapısında sarı kemik iliği bulunmuyor. Mesela buna örnek ne bilirim? Yani yassı dediğim diyelim atıyorum şöyle bir şey çizdiğimde atıyorum bu yassıya örnek olabilir. O zaman bu neye benziyor? Biraz benzetmeye çalıştım. Mesela kafatası Kafatasımız, yassı kemikleri örnek. Ya da kaburga kemiğimiz, leğen kemiğimiz mesela. Ya da işte kürek kemikleri. Bakın kürek kemiğini çizmiştim size. Gelelim buraya şimdi bakalım. Bakın kürek kemiğine nasıl şöyle biraz üçgene benziyor değil mi? İşte bakın yassı. Ya da işte şu kalça kemiğimiz, bunu çizmeye çalıştım. Bakın kalça kemiğimiz yassı diyebilirim buna. Yani bu kalça kemiğimizden ya da işte kafatasımızdan, işte kürek kemiğimizden değil mi? Şöyle bir yapısı var. Şöyle gibi böyle çizemedim tam. İşte mesela bunlar yassı kemiklere örnek. Geldik. Bakın bir notumuz var burada. İnsan vücudunda en uzun kemik uyluk kemiği, en kısa kemik kulakta bulunan üzengi kemiğidir. Bakın uyluk kemiğini burada şurada göstermiştim, yıldız koymuştum. Bakın uyluk kemiğini, bakın hatırlatacağım, aklınıza bulunsun demiştim şurası. Buradaki görselde de var. Bakın uyluk kemiğime şu üst bacağım diyebilirim. Oradaki kemiğim uyluk kemiğim vücudumdaki en uzun kemikmiş. En kısa kemik de insanın kulaklarında bulunan ya da 3 tane çekiç, örs, üzengi diye 3 tane kemik bulunuyor. Kulağımda benim işte üzengi olan, bakın burada elinde var. En küçük, en kısa pardon, en kısa kemik de kulakta bulunan üzengi kemiği not olarak bulunsun. Neden? Bazen sorularda nadir de olsa çıkabiliyor en uzun kemik, en kısa kemik. O yüzden kulak dolgunluğunuz olsun. Röntgen. Bunu da bilelim. Hem günlük hayatta karşılaşabiliyoruz hem de ileride karşımıza çıkabiliyor. Sorularda karşımıza çıkabiliyor. Röntgen dediğimiz şey de kemikleri ve bazı organları görüntülemede röntgen kullanılır. Röntgen filmi incelenerek kemik kırıkları görülebilir. Burada hani bazen Allah korusun kırıklar falan olduğunda gidip hani röntgen çektirdim diyorlar. Bu filmlerde de gözüküyor. O yüzden kulak dolgunluğumuz olsun. Geldik eklemlere. Kemikleri bitirdik, eklemlere. İskelet sistemi dediğimizde bakın iskelet sistemi dediğimizde neye ayırmıştık? Kemikler vardı. Sonra eklem demiştik ve bir de kıkırdak demiştik. Biz şimdi bu kemikleri de 3'e ayırdık. Bir uzun, iki kısa, 3 yassı diye bunu hallettik. Şimdi geldik ekleme. Eklemde ne? Eklem daha kolay kemikten. Neden? Kemiklerin birbirine bağlandığı yerlere ben eklem diyorum. Doğal olarak hareket ettirmemizi sağlıyor bu eklem yerleri olduğu için. Hani birbirine bağlantı noktaları olduğu için. Hareket yeteneklerine göre de 3'e ayrılıyor. Bak kemik de 3'e ayrılıyordu. Eklem de 3'e ayrılıyor. O da bir oynar eklem, yarı oynar eklem ya da oynamaz eklem. Zaten bakın hareket yeteneğine göre ayrıldığı isminden belli. Oynuyor mu? Yoksa yarı oynar yani az mı oynuyor? Kısıtlı mı oynuyor? Oynamaz, hiç mi hareket etmiyor anlamında. Yani o zaman ben oynar eklem dediğimde hareket yeteneğinin en fazla olduğunu, hareketin hani en fazla olduğunu anlayabilirim isminden. Sonra kemikler arasında boşluk ve eklem sıvısı oluyor tabii ki. Eklem sıvısı ve kıkırdak kemiklerin aşınmasını önlüyor. Kol, bacak, parmak, bilek, omuzda bu oynar eklem bulunuyor. Hani dikkat edin, şimdi kolunuzu düşünün. Kolunuzu ileri uzatın. Sonra kendinize doğru kırın. Tekrar ileri uzatın. İşte yana doğru kırın. Ne olacak? İşte ne oluyor? Bakın böyle ben elimle neredeyse böyle daire çizebiliyorum. Neden? Çünkü bu kolumda oynar eklem var. Yani hareket yeteneği fazla. O zaman diyebilirim ki ben işte kollarda ya da bacaklarda ya da parmaklarda oynar eklem bulunuyor. Bakın parmaklarınızı ne yapabiliyorsunuz? Aşağı doğru, yukarı doğru işte böyle biraz kırabiliyorum, az kırabiliyorum, çok kırabiliyorum. Yani işte parmaklarımda rahatça hareket ettirebiliyorum gibi düşünebilirsiniz. Yarı oynar eklem ne demek o zaman? Yarı oynar eklemde Hareket yeteneği az. Yani hareketin daha az olduğu, az diyelim. Hareket az. Yani kemikler arasında yine kıkırdak ve eklem sıvısı var mı derseniz, burada kemikler arasında kıkırdak bulunur ama eklem sıvısı bulunmaz bu yarı oynar eklemde. Bakın oynar eklemde eklem sıvısı da vardı. Hatta biz çıt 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 öttürürüz bunları, hatta parmaklarımızı falan. Oralar bizim oynar eklemimizde. Sıvı hatta hareket ediyor falan diye bunu söylerler. Ama yarı oynar eklemde de kemikler arasında tabii kıkırdak bulunur ama eklem sıvısı bulunmaz. Mesela o zaman yarı oynar eklem ne? Göğüs kafesi ya da boyun ya da omurga ve alt çenede bulunur. Mesela alt çene diyelim. Alt çenemde benim yarı oynarım var. Neden? Çünkü bakın siz sabit durun. Ağzınızı açın. Açtınız mı? Açtığımızda ne oluyor? Üst çenemizde sadece alt çenemiz aşağı doğru gidiyor. Başka ben çok alt çenemi çok fazla hareket ettirebiliyor muyum? Hayır. Böyle biraz kısıtlı yani hareket ettirebiliyorum. O yüzden yarı oynar. Hani kısmen oynar gibi düşün. Ya da işte boyun. Boynumu da tabii ki hareket ettirebiliyorum ama az. Ya da işte omurga mesela, değil mi? Bunlar yarı oynar. Alt çene diyelim. İşte boyun diyelim. Boyun ya da ne dedik? Omurga. Benim için bunlar da yarı oynar eklemi örnekler. Oynamaz eklemde hareket olur mu? Adı üstünde oynamaz. O zaman burada hareket yok. Bakın hareket en fazlaydı. Hareket azdı. Yani oynar ekleme göre daha az. Oynamaz eklemde ise hareket hiç yok. O zaman ne gibi düşüneceğiz? Testere dişleri gibi birbirine bağlanmış. Testere dişleri nasıl diyelim? Şöyle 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 dişli. Bir de burası böyle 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 mesela. Ne oldu? Bakın iç içe geçmiş gibi düşünün. Testere dişleri gibi birbirine bağlanmışlardır. O yüzden hareket yeteneği yoktur. Bu durumda eklem sıvısı da yoktur. Neye örnek verebilirim? Mesela kafatası. Kafatası. Ya da işte kalça kemiklerimiz de var diyelim. Kalçamızdaki eklem. Kalça. Ya da işte kuyruk sokumunda oynamaz eklem bulunur. Yani bak şimdi kafatasında şurada göstereyim size hatta buradaki iskeletten. Bakın normalde şu kafatasında şuralar arka tarafında özellikle şöyle girintiler çıkıntılar bulunur. Neden? Çünkü tamamı bir tane kemikten oluşmuyor. Neden? İşte girinti çıkıntı eklem var ama kafatasındaki o kemik hiç hareket ediyor mu? Hayır, hiç hareket etmiyor. İşte ben buna oynamaz eklem diyorum arkadaşlar. Yani neyi bileceğim? Eklemler kemikleri birbirine bağlıyor. Bağlantı noktaları olduğu için hareket kabiliyetleri var. Hareketin en fazla olduğu oynar. Dansöz gibi oynuyor gibi düşünün. Yani dansöz gibi oynuyorsa oynar. Hareket en fazla. Hareket biraz daha azsa yarı oynar. Tam dansöz gibi kıvıramıyor böyle yarım. Hareket yoksa zaten oynamaz. Kıpırdamıyor, oynamıyor. Dansöz yerinde sabit duruyor. Hareket yok, buna da oynamaz eklem diyorum. Ve son olarak bakın eklemi de hallettik. Geldik neye? Kıkırdak. Kıkırdak en kolayı çünkü böyle 3'e falan ayrılmıyor. Kıkırdak da ne? Kıkırdak esnek yapıya sahip. Daha kemikleşmeden önceki hali. Yani kemik uçlarında kıkırdak kemiğin boyuna uzamasını sağlıyor. Bu da önemli. Kaygan bir yapıya sahip olduğu için kemiklerin birbirine sürtünerek bakın aşınmasını önler. O yüzden eklem kısımlarımızda da kıkırdak bulunuyordu değil mi? Aşınmayı önlüyordu. İki kemiğin birbirine sürtünerek aşınmasını önlüyordu. İşte kaygan bir yapısı var. Esnek bir yapısı var. Hatta böyle burnumuzun ucunda, şimdi burnunuzun ucunu tutun ve sağa sola doğru parmağınızla burnunuzun ucunu hareket ettirin. Ne oluyor? Böyle kıt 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 sesler çıkıyor. İşte orada burnumun ucunda kıkırdak var mesela. İşte esnek yapıya sahip olduğunu bilelim. İşte kemik uçlarındaki kıkırdağın kemiğin boyuna uzamasını sağladığını da bilelim.
Bu önemli bir bilgi. Nerede bulunuyor? Kıkırdak uzun kemiklerde, kaburga uçlarında, işte burun, bakın ne dedim burunumuzun ya da kulak kepçesinde, kulağımızı tuttuğunda o kıkırdaksı yapıyı alabiliyoruz ve soluk borusunda. Bu önemli. Ne önemli? Bazen kıkırdak nerelerde vardır diye soruluyor. Mesela uzun kemiklerin uçlarında bulunuyor. O yüzden bilelim uzun kemiklerde var. Başka nerede var? Kaburga uçlarında var. Bunu bilelim. Sonra en çok burun ve kulak kepçesi sorularda. Ay pardon, yanlış yazdım. Burun ve kulak kepçesi, kulak kepçesi bunlar çok çıkıyor. Buralarda kıkırdak var. Sonra bir de soluk borusunda da kıkırdak yapısı var. En çok testlerde falan bu şıklar karşımıza çıkıyor. Bunları bilelim. O halde bakın şimdi bir bakalım iskelet sistemini aslında şu an işledik. İskelet sistemini kaç ayırdık? 1 kemik dedik, 2 kıkırdak dedik, 3 eklem dedik. Kemikleri de kaç ayırdık? Uzun kemik, kısa kemik ve yassı kemik diye. Bakın uzun kemik nasıl? Boyu uzun, zayıf gibi düşünün. Bunu uzun dedik. Kısa kemik neydi? Bu işte bileklerde, ayak ve el bileklerinde bulunuyordu. Bu kısaydı. Yassı da bakın şu kafatası gibi şöyle yassı yassı bir hani böyle şekli yassı zaten. Kıkırdak dediğim şey bakın kıkırdak ne oluyor? İki tane uzun kemiğin burada arasında var kıkırdak ve bu şu yapı, şuradaki yumuşak yapıya ben şimdi çizdim tabii tam görünmüyor, sileyim. Bakın neyi gösteriyor? Sıvı kısmını göstermiyor. Yanlış anlamayın. Şuradaki şu yumuşak kısmı gösteriyor kıkırdak diye. Eklemi de 3'e ayırıyoruz. Oynar eklem işte bakın şu benim mesela diz kapağım oynar eklem. İki yarı oynar. Bakın omurgamda yarı oynar. Hareket yeteneği daha hani kısıtlı. Hani diz kapağım kadar çok hareket edemiyor. Oynamaz eklem ise kafatası nerede? Mesela işte şurada, işte şuralarda normalde birbirine geçmiş kemikler var. Ama böyle testere dişleri gibi böyle birbirinin içine geçtiği için hiç hareket etmiyor. O yüzden oynamaz eklemde de hiç hareket yok. İşte bakın iskelet sistemi bunlardan oluşuyor. İskelet sistemi bu kadardı. Geriye ne kaldı? Kas kaldı. Kası da öğrendim mi bitiyor burası. Kas ne? Kaslarda kasılma ve gevşeme yeteneğine sahiptir. Kemiklerin ve iç organların çalışmasını sağlar. Bu önemli. Kaslar yapı ve çalışmasına göre de 3 çeşittir. 3'e ayrılıyor. Bunlar da ne? 1. Çizgili kas. Çizgili. 2. Kalp kası. 3. Düz kas. 2 düz diyelim. 3 kalp kası diyelim. Benim 3 çeşit kasım var. Ben şimdi hadi gelin bunlara bakalım. Ta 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 tam işte benim 3 çeşit kasım. Şimdi bakın kodlamalarla öğreneceğiz. Hiç merak etmeyin. Sadece önce isimlerini aklımıza tutalım. 1. Çizgili kas. 2. Düz kas ve 3. Kalp kası. Şimdi bakın çizgili kas dediğimiz kırmızı renklidir. İsteğimizle çalışır. Şunu bilmemiz gerekir. Kırmızı kalemi elime alayım. İsteğimizle çalışır. Bu önemli. Bahsedeceğim. Hızlı çalışır ve çabuk yorulur. Bu önemli. Çiftler halinde bulunur. Kaslar genellikle zaten birbirine zıt olarak çalışırlar. Çiftler halinde bulunur. Kaslardan biri kasılırken biri gevşer. Yani kolumuzu düşünelim. Şimdi elinizi bir yumruk yapın. Kendinize doğru hani böyle pazanızı göstermiş gibi kendinize doğru sıkın. Ne oluyor? Kolunuzun üst tarafı ve alt tarafı var. İşte burada üst taraf diyelim ki sıktığımda üst taraf kasılıyorsa alt taraf gevşiyor. Kolumu rahat bıraktığımda, aşağı indirdiğimde de ne oluyor? Bu sefer üst tarafım gevşiyor, alt tarafım kasılıyor. Yani bir taraf kasılırken bir taraf gevşer. O yüzden zıt şekilde çalışır diyor bizim için. İsteğimizle çalışır ne demek istiyor benim için? İsteğim bu önemli madde dedim. Mesela Kolumdaki kaslar. Ben kendi isteğimle çalıştırabiliyorum. Ne yapıyorum? Yere oturup işte şınav çekiyorum mesela, değil mi? Ne oluyor şınav çekerken? Aşağı doğru iniyorum, kalkıyorum. Kollarım çalışıyor. Kollarım ağrımaya başlıyor. Atıyorum mesela ben 5 tane şınav çektim. Ne oluyor? Kollarım yoruluyor ve bırakıyorum. Ama işte sporcu olan biri atıyorum 30 tane çekiyor ama yorulmuyor. İşte neden? Kendi isteğimle çalıştırabiliyorum. Ne kadar çok çalıştırırsam bunları ben o kadar hani antrenmanlı olmuş oluyorum. Süreyi uzatıyorum gibi düşünün. Yani mesela kolumdaki kaslardan aklıma gelsin, isteğimle çalıştırabiliyorum. İsteğimle çalıştırabildiğim için hızlı çalışıyorlar ve çabuk yorulurlar. Hani bu istersen sporcu ol, sabaha kadar hani çekebiliyorum de onunla alakalı değil. Sadece hızlı çalıştırabiliyorum ve bu kaslar çabuk yorulurlar. İsteğimle çalışan kaslar. İşte burada şöyle kodlayacağız. Bakın çizgili, i harfiyle bitiyor ya, çizgili, istemli. İ, çizgili, istemli. Yani çizgili kaslarım benim isteğimle çalışır. Gelelim düz kaslara. Düz kaslar ne oluyor? Düz kaslar iç organlarımızda bulunur. İsteğimiz dışında çalışır. Şimdi iç organlarım dediğim aklıma ne gelsin? Mesela mide gelebilir, kalp gelebilir. Bu kalbimdeki kaslar olabilir. Şimdi burada özellikle kalp kası diye bir kas olduğu için o zaman kalbi almayacağım burada, tamam mı arkadaşlar? Evet, kalp de benim bir iç organım ama bakın ona özel bir kalp kası varmış. O yüzden kalbi almıyorum. O zaman diğer iç organlarımı düşünebilirim. Tekrar yazayım, düzgün olsun bir saniye. Mesela midemiz benim iç organlarımdan biri, değil mi? Bağırsaklar olabilir, soluk borusu falan olabilir. Bağırsak yazayım da yeter, iki tane örnek. Mesela midem, bağırsaklarım benim iç organlarım. Ben istediğimde şu an mideme çalış midem dedim, çalışır mı? Hayır. Ya da midem dur çalışma desem hayır. Ya da aynı şekilde bağırsaklarım. İstediğim anda çalışıp istediğim anda durdurabiliyor muyum? Hayır. İşte o yüzden düz kasım benim iç organlarımda bulunuyor ve isteğimiz dışında çalışıyor. Yani ben kendi isteğimle çalıştıramıyorum. O yüzden de ne oluyor? Bunlar yorulmuyor. Çünkü sürekli ve yavaş ve ritmik çalışıyorlar. Hani şimdi bağırsakları, mideyi düşünün. Nasıl yavaş yavaş ritmik bir şekilde ve sürekli çalışıyorlar. O yüzden bunlarda yorulma diye bir şey yok. Hani ben şimdi atıyorum ay bağırsaklarım yoruldu, ay midem yoruldu gibi ya da ay soluk borum yoruldu ya da mesela idrar kesemde de değil mi? İşte damarlarda düz kas bulunuyor. Ben işte ay atıyorum işte midem yoruldu, bağırsaklarım yemek borusunda var, soluk borusunda yoruldu diyebiliyor muyum? Hayır. İşte neden? Çünkü sürekli yavaş, ritmik bir şekilde çalışıyor ve bunlar yorulmuyor. O zaman düz kaslarım da isteğim dışında çalışıyor. Kalp kası ne? Kalp kası da yapısı çizgili kasa benziyor ama çalışması düz kasa benzer. Ne demek istiyorsunuz öğretmenim? Şunu demek istiyorum. Yapısı dediğim şey kalp kasının çizgili kas gibi bir yapısı var. Yani düşünün ki çizgili kas niye çizgili kas demiş? Çizgi çizgi bir yapısı var gibi düşünelim. İşte kalp kasında yapısı çizgili kasa benzer ama çalışması düz kasa benzer. Neden? Çünkü ben aynı şekilde kalp kasımı istediğim an çalıştırıp istediğim an durdurabiliyor muyum? Hayır. Mesela kalbim şu an çalış. Ay tamam biraz dur, dinlen dediğimde beni dinliyor mu? Hayır, dinlemiyor. Tıpkı kim gibi? Düz kas gibi. O yüzden çalışması düz kasa benziyor. Yani isteğimiz dışında çalışır. Doğal olarak yorulmaz. O da aynı şekilde ritmik ve sürekli çalışır. İşte o yüzden düz kasa benziyor. Sadece yapısı çizgili kasa benziyor. Bu da ne demek istiyorum? Bakın burada gösterdim.
Bakın çizgili kas, diğer adıyla iskelet kası. Bu, bak i'den kodlayın. Çizgili, iskelet kası, istemli. Bakın hep i'ler toplanmış. Çizgili, diğer adı iskelet kası, istemli. Yani ben isteğimle çalıştırabilirim. O zaman kollarımdaki kaslar diyebilirim. Kol kasım diyebilirim buna. İşte iskelet kası diyoruz ya zaten. İşte yapısına bakın nasıl. Bak kalp kasının yapısına baktığımda bu buna benziyor değil mi? İşte o yüzden yapısı çizgili kasa benziyor diyoruz. Ama bakın düz kas dediğimiz kasa bakın. Yapısı dışarıdan şu anki şekline bakma daha farklı görünüyor. İşte düz kas ise isteğim dışı. Yani bakın istemsiz. Bunu da kodlayalım. Bakın istemsiz Z ile bitti. Düz Z ile bitti. Düz kas da istemsiz çalışıyor. Yani düzenli, ritmik ve yorulmuyor. Aynı şekilde kalp kası da istemsiz, düzenli, ritmik çalışıyor. O zaman istemsiz olması bu çalışmanın prensibi, çalışma prensibi bakımından da bu ikisi birbirine benziyor. İşte bakın kaslarda bu kadar arkadaşlar. Ve pekiştirme sorusuna geldik. Pekiştirme sorusuna gelmeden önce bir özet geçelim. Aslında konumuz bitti bu kadar. Bakın şimdi ne öğrendik öğretmenim? Şunu öğrendik. Destek ve hareket sistemi. Destek ve hareket sistemini öğrendim. Adı üstünde destek ve hareket sağlayan şey bana ne? İşte iskelet sistemim, kaslarım falan. O zaman bunu ben iskelet ve kas diye ikiye ayırıyorum. Sonra iskeleti de, iskeletlerim nelerden oluşuyor? Kemikler var iskeletimde. Başka ne var? Bu kemikleri birbirine bağlayan mesela eklemler var. Başka bir de kıkırdak yapı var. Burnumun ucunda bile var bakın. Tamam, güzel. Kemikleri de uzun kemik, kısa kemik ve yassı kemik diye üçe ayırdık. Uzun kemik, kısa kemik ve yassı kemik. Uzun, boyu uzun, kollarımdaki bacaklarımdaki gibi. Kısa bileklerimdeki gibi. Yassı da yassı işte kafatasındaki kalça kemiğim gibi. Eklem birbirine bağlıyor. Hareketli olabiliyor. Yarı hareketli yani yarı oynar olabiliyor. Ya da oynamaz yani hareketsiz, oynamaz diyelim. Şöyle yapalım. Bu hareketli. Bu da yarı hareketliydi. Kıkırdak da yumuşak yapı. Kıkırdaklar hani bebekken daha fazla büyüdükçe kemikleşiyordu. Bu kadar. Kas sistemim ne? Onu da siyahladım. Kaslarım da benim bir çizgili. İ ile bitiyordu. İstemli iskelet kasımda. Kollarımda, bacaklarımda bulunuyordu. İki düz Z ile bitiyor. İstemsiz. Yani iç organlarımda vardı. İşte midemde, bağırsaklarımda isteğim dışında çalışıyordu. Bir de sadece kalbim çok önemli bir organ olduğu için kalbime özel bir kalp kasım var. O da neden? Yapısı çizgiliye benziyordu. Hani onun gibi çizgi çizgi diye düşünün. Ama çalışması düze benziyordu. Çünkü o da istemsiz çalışıyor. Sürekli ritmik çalışıyor. İşte bunlar benim için ne oldu? Bitmiş oldu. Pekiştirme sorularına bakalım. Doğru yanlış sorusuna bakalım. Bakın şimdi destek ve hareket sistemi iskelet ve kaslardan oluşur. Doğru. Alt çene kemiği yarı oynar. Bakın ne demiştik? Alt çene kemiği sorularda çok çıkar demiştim. Dikkat edin demiştim. Alt çene kemiği yarı oynar eklemler. Şimdi o eklem diyor. Eklem hadi hemen hatırlayayım. 1 oynar eklemim vardı. 2 yarı oynar eklemim vardı. Bir de 3 oynamaz eklemim vardı. Şimdi hemen alt çene kemiğini düşünün. Alt çene açıyorum ağzıma hareket ediyor. O zaman oynamaz değil, hiç oynamaz değil gitti. Ama ben tamamen %100 oynar Diyebilir miyim? Hayır. Kısıtlı bir oynama alanı var. O zaman evet, yarı oynar. Doğru. Vücudumuzda kemiklerden önce kıkırdak. Evet, kıkırdaklar kalsiyumla birlikte neye dönüşüyordu? Kemiğe. Doğru. Destek ve hareket sistemi kan üretiminde. Evet, ne dedim? Bunu unutmayın. Kan üretir. Doğru. Kalp kası çalışması bakımından çizgili kas gibidir. Kalp kası bakalım. Çizgili kas nasıl çalışıyordu? Çizgili istemli çalışıyordu. Benim kalp kasım istemli mi çalışır? Ben kalbimi istediğim an çalışırım, istediğim an durdurabiliyor muyum? Hayır. O zaman yanlış. Kalp kası çalışması bakımından düz kasa benziyordu. Çünkü neden? İstemsiz çalışıyordu o da. Düz kas gibi kalp kası. Evet arkadaşlar, bunlar bizim için pekiştirme sorularıydı bizim için. Bir de tekrar hatırlatayım. İskeletin görevlerini öğrenmiştik. İskelet vücudumuza şekil veriyordu. Hareket etmemizi sağlıyordu. Kan üretiminde görevliydi. Bunu da unutmayalım. Bir minik bir tekrar olmuş olsun. Buraya kadar dinlediyseniz evet, sonuna geldik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.